Hoş geldin. Sağ ol. Dedi gerçekten en anlamadım ki. Aleyküm selam Nursin, hoş geldin. Böyle hmm, hayırlı akşamlar, hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz. Yayınımızı bir bol beğeni yapalım canlarım. Bir paylaşalım bir. <clears throat> Evet. Yayınımıza destek olalım. Desteklerimizi esirgemeyelim. Aleyküm selam Fehmi, hoş geldin canım. <clears throat> Fehmi sen Hatay'da mısın? Hatay'da mı oturuyorsun? Geçmiş olsun. Sağ ol, sağ ol. Geçmiş olsun. Abla. Sağ ol Arda, sağ ol. Ya işte konuşmayayım diyorum da. Ya ben konuşmayayım, konuşmayayım diyorum da.